Arkadaşlar, Oya'nın Örgü Dünyası bu şekilde kız ve erkek çocuklarına yapabileceğiniz hem de artan iplerinizi değerlendireceğiniz bir hırka çalışması. iki üç yaşa kadar olabilecek büyüklükte arkadaşlar. Düz örgü, bir ters bir düz kenar lastiklerimiz var. Böyle de çıtı pıtı renk geçişli bir model uyguladık. Bakın arkası da şu şekilde. Böyle mini mini inci düğmeler diktik. Beğendiyseniz buyurun hep birlikte başlayalım. Şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar bir videomuza daha hoş geldiniz. Şimdi hırkamıza başlıyoruz. Ee, artan ipleri de değerlendirmiş oluyoruz. Basit, yine gösterişli bir bebek hırkası çalışması arkadaşlar. Şimdi yine Alize'nin Baby Best <clears throat> ipleriyle böyle azar azar kalan iplerim var. Siz dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. dört numara şiş ile şişimize kırk ilmek attık. Bir ters bir düz dokuz sıra lastik ördük. Bakın bir tarafını hazırladım. Böyle çıtı pıtı çok basit bir model uygulayacağız. Şimdi renkli ipimizi bağladık ve modelimizi koymaya başlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç tane maviden ördüm. Beyazımı boşaldım örmeden. bir, iki, üç ördüm, beyazımı örmeden boşaldım. bir, iki, üç. Boşalıyorum. bir, iki, üç. Beyazımı boşalıyorum. bir, iki, üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Şimdi arkadaşlar bu son e, ilmeklerde dört ilmek kalıyordu. Ben burada ikisini birlikte alıyorum ve buraya da model denk düşmüş oluyor. Şimdi arkayı çeviriyorum. Önden o mavi ördüklerimi haroşa örüyorum. Beyazımı tekrar ipimi kendime doğru alıp boşalıyorum. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç. Arkaya alıyorum. Tekrar beyazımı boşalıp bir, iki, üç. İpi kendime çekiyorum. Beyazı tekrar örmeden alıp bir, iki, üç. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, ilk modelimizi koymuş olduk. Bakın. Şu şekilde. Şimdi burada mavi ipimi kesiyorum. Daha sonra bunları birbirine bağlayıp sağlamlaştırıp çekeceğim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> beyazımla düz örgü yapıyorum. Bakın şu boşaldıklarımı da örüyorum. Beyazları boş almıştık ya. Onları da örüyorum. Tersten de tersimi örüp ön yüzüne geliyorum. Yani şu aradaki kısımlar düz örgü oluyor arkadaşlar. Tekrar ön yüzüne gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın düz olarak ön yüzüne geldik. Arkadan ters. Şimdi diğer rengimizi bağladık. İlk etapta ne yapmıştık? üç tane örüp bir boş almıştık. Şimdi bunların orta kısma gelmesini istiyorum. Burada ilk ilmeğimiz sarı rengimi örüyorum. Ortadakini boş alıyorum. Bakın bu arada aldığımız tekrar ortaya gelmiş oluyor. bir, iki, üç tane örüyorum. Bir tane boşalıyorum. Yani bakın ilk sırada yaptığımız boşaldığımız buradaki ortaya gelmiş oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, bir boş. bir, iki, üç, bir boş.
Şimdi arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Kaç model? Evet arkadaşlar, kaç model koyuyoruz? iki, dört, altı, yedi model koyuyorum. Daha sonra düz örgüyle beyaz zeminimizi yapıyoruz. Hiçbir kol kesimi yapmadım. Bakın dümdüz çıktı. Şu an düz örgü olduğu için kıvrılıyor. Dikeceğiz daha sonra. Ve bu yaka gelene kadar düz örgümüzü örelim. Hemen size bu yakadan lastik olan kısmını ölçeyim. Bakın yirmi sekiz santim arkadaşlar. Yakaya kadar bu şekilde örelim. Modellerimizi uygulayıp düz örgümüzü örelim kol kesmeden. Daha sonra yaka oyuntusunda hep birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi düz beyaz kısmını da ördük. Modelin bitiminden burası elli beş sıra oldu. Şimdi bu yaka oyuntusunu yapacağız. Bakın bu şekilde ve omuzda on dokuz ilmek kalacak. Daha sonra on dokuz ilmekten sonra iki, dört, beş, altıncı sırada kesmiş, ke, e, kesmiş olacağız. Şimdi ilk etapta beş keseceğiz. Zaten e, örgü tekniğini bilenler uygulamalı olarak yapacaktır. Şimdi dört, beşinciyi kestim. Gidip gelip gideceğiz, geleceğiz, tekrar keseceğiz. dört, üç, iki, bir, bir diye on dokuz ilmek kalıncaya kadar yapalım ve omzumuzda keselim. Evet, şimdi iki önümüzde bitti. Yakamızı da oyduk bu şekilde. Daha sonra yaka öreceğiz. Şimdi arkası için yetmiş beş ilmek başlıyoruz. Yine on öndeki gibi bir ters bir düz dokuz sıra lastiğimizi örüyoruz. Bakın bir ters bir düz lastiğimizi başladık. Yani modelimizi e, uyguladıktan sonra gerisi kolay arkadaşlar. Yine iki, dört, altı, yedi öndeki gibi renkli modelimizi uyguluyoruz. Daha sonra bakın hiçbir kol oyuntusu yapmamıştık. Sadece yaka oymuştuk. Ee, beyaz iple düz örgümüzü öreceğiz. Daha sonra Şöyle bir parmak kala, yani dört beş sıra kala yaka oyuntusu yapacağız tekrar. Bunları da bu şekilde örüp hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi arkanın uzunluğunu da tamamladık. Şimdi e, arka boyun oyuntusunu yapmamız için arkadaşlar e, önde modelin bittiği yerden omuzun olduğu yer uzunluk otuz iki sıra arkadaşlar. Tersinden sayabilirsiniz. Şimdi arkamızda yetmiş beş ilmeğimiz vardı. otuz bir ilmek ördüm. on üç tane ilmek keseceğiz öncelikle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Başa gel, e, tekrar örüp bu başa gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi altı tane keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar gidip gelelim. Tekrar baştayız. altı tane daha keseceğiz. Omzumuzda on dokuz ilmeğimiz kalıyor. Şimdi altıyı keselim. Tekrar başa gelip omzumuzu tamamen kesip bitirelim. Daha sonra aynı şekilde bu tarafı da yapalım. Omuzlarımızı da dikip kollarına başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi omuzlarını diktik. Bir tanesinin sayısını ayarlamak adına kolunu ayarladım. Bedendeki e, renkli modelimizi kolun bu kısmına uyarladım. Şimdi bedenden bu renkli modelin bitiminden otuz üçüncü sırada model ilmek tutacağız. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Bakın otuz üçüncü şura. Siz de Ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi buradan ipimizi tutuyoruz. Toplam şişimize şu şekilde ipini de içinde yürütelim. Arka, arkadan başladık öne doğru yine otuz üçüncü sıraya kadar toplam şişimizde altmış üç ilmek olacak. Daha sonra tersten örüp ön yüzüne gelip modelimizi koymaya başlayacağız arkadaşlar. Bir hazırlayalım. Arkadaşlar ilmeğimizi tuttuk. Tersten ters örüp ön, ön yüzüne geldik. Şimdi bedendeki koyduğumuz bu modeli uygulayacağız. bir, iki, üç ördük, bir boşaldık. bir, iki, üç ördük, bir boşaldık. Şimdi arkadaşlar yine şu kolda göstereyim. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane modelimizi uygulayalım. Daha sonra hiçbir e, eksiltme henüz yapmadan kaç sıra beyaz öreceğiz? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört sırada düz beyaz rengimizi modelden sonra örelim. Daha sonra ara ara şu şekilde eksiltmeler yaptım. Bunları bir hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kolumuzu ilerlettik. Modelden sonra on iki sıra düzümüzü ördük. Şimdi sağdan ve soldan birer ilmek eksilteceğim. Buradan bir tane, buradan da bir tane eksilteceğim. altmış üç ilmeğimiz altmış bir ilmek olacak. Daha sonra diğer kolumuzu da tarif edelim. Eksilttikten sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört sıra sonra tekrar sağdan ve soldan birer tane eksilteceğiz. elli dokuz ilmek olacak. Daha sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra daha düz örüp burada dokuz ilmek daha eksilteceğiz. Bunları bir hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi lastik kısmına geçeceğiz. Modelin bitiminden burası tersten sayarsanız kırk iki sıra. Şimdi şişimizde elli dokuz ilmeğimiz kaldı. Koldaki kesintilerde yaptıktan sonra. Şimdi dokuz ilmek daha eksilteceğim. Bir tane kestim mesela. Bir ters bir düz lastik öreceğiz. Dengeli bir şekilde bir ters bir düz örüyorum. İkinciyi kestim. Sadece kestiklerimi, ilmek azalttıklarımızı sayıyoruz arkadaşlar. Üçüncüyü, bakın ikisini birlikte alıyorum düzünde. Dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı, yedinciyi, sekizinciyi ve dokuzuncuyu, ikisini birlikte alıyorum. Şimdi şişimizde elli ilmeğimiz kaldı. Hemen kaç sıra lastik öreceğiz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sırayı örüp kolumuzu kesip bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hırkamızın kolunu da bitirdik. Kollarını ve bedenini diktik.
Şimdi bu ön pat yerini yapacağız. İlmek tutacağız arkadaşlar. Bakın çok güzel ve çok muntazam oldu. Şimdi e, bu önde toplam yetmiş yedi ilmek tutacağız. Düğmeli tarafı kaldı. Hem düğme deliği koyacağız. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu sırada kestik arkadaşlar. dört, dört, beş sıra öreceğiz. Daha sonra düğme deliğini koymaya başlayacağız. Daha sonra da yakamızı yapacağız arkadaşlar. Ölçümüzde bayağı iki yaşa kadar olur arkadaşlar. Ben bir modeli beğeniyorum. Ee, işte zaten bu modellerde e, Pinterest'ten alıyoruz arkadaşlar. Ben bir gördüğüm modeli kendimce de değiştirmeyi çok seviyorum, herkesten farklı olma adına. Başlıyorum. Ona göre hani sayılarını oluşturuyoruz. Şimdi ilmeğimizi tığ yardımıyla yapalım ilk etapta. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayı da arkadaşlar. Çünkü çok farklı e, modeller yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde toplam yetmiş yedi ilmek tutacağız. Bakın zaten sıradan geliyor. Şu şekilde toplam yetmiş yedi ilmek tutalım. Bir ters, bir, bir düz dört beş sıra örüp, örüp e, ön yüzüne gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilmeğimizi yetmiş yedi ilmek olarak tuttuk. Bir ters bir düz lastiğimizi ördük. dört sıra beşinci sırada ön yüzünde düğme deliğinin deliğini koymaya başlıyoruz. sekiz ilmek ördüm. Üzerine doladım şişimin, ikisini birlikte aldım. Şimdi doladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, pardon, Şunları örmeyecektim. Bir daha sayalım. Doladıktan sonra iki, dört, sekiz, on, on üç tane ördüm. Bir doladım. İkisini birlikte aldım. Şimdi doladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane ördüm. Bir doladım. İkisini birlikte aldım. Doladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir doladım. İkisini birlikte aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir doladım. İkisini birlikte aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Daha sonra bir tane de yakamızı öreceğiz. Orada koyacağım arkadaşlar. Şimdi düğme deliğimizi de koyduk. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sırada ön yüzünde kesiyoruz arkadaşlar. Bunu, bunu da hazırlayalım. Şimdi bu sırayı da göstereyim. Hani bir ters bir düz düğme deliği koyduğumuzda bakın ters düz ördüm, düzümü ördüm, e, ilmeğime doladığımı ters örüyorum. Yani modelimizde bir ters bir düzde denk gelmiş oluyor. Bu kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Bakın herhangi bir şey yapmadan düz, ters, düz, ters, düz, ters. Yani herhangi bir bozulma olmuyor arkadaşlar. Bunu da örüp hazırlayalım. Arkadaşlar ön patımızı da bitirdik. İpimizi kopartmadık. Şimdi yakaya ilmek tutacağız. Bu şekilde bir tutalım. Kaç ilmek olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Bu şekilde bu diğer ön patımın olduğu en başa kadar ilmeğimizi tutalım. Evet arkadaşlar, yakamızı da ilmeğini tuttuk. yüz dokuz ilmek oldu şişimizde. Bir ters bir düz öreceğiz. Daha sonra buraya geldiğimizde bir tane düğme deliği koyacağım arkadaşlar. Gid-, e, toplam yani şuradaki gibi dört sıra örmüş oluyoruz. Bir hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi dört beşinci sıranın ön yüzündeyiz. Burada da düğme deliğimizi koyalım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Üzerini dolayıp şöyle ikisini birlikte alıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir dört beş sıra örüp, yani bu ön patında ördüğümüz kadar örüp yakamızı keselim. Evet arkadaşlar, hırkamızın yakasını da bitirdik. Elimizde böyle inci düğmelerimiz vardı, onlardan diktim. Ee, siz aslında renkleri uygun düğmeler de dikebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı iki üç yaşa olabilecek büyüklükte. Bakın bu şekilde sade ve şık. Yapmak isteyen tüm örgü severlere şimdiden kolay gelsin.